Hz. Mehdi yaşadığı yerden çok uzak bölgelere sürgün edilecektir. Abdullah bin Mesud dedi ki, biz bir kere Resulullah'ın yanında iken oradan, Kureyşli gençler geçti. Bunun üzerine peygamberin yüzünün rengi değişti. Ben de, ya Resulullah, bir süredir yüzünüzde bize endişe veren bir değişiklik görüyoruz, dedim. Resulullah buyurdu ki, biz öyle bir ehli beytiz, ev halkıyız ki, Allah bizim için ahireti dünyaya tercih etmiştir. Benim ehli beytimden Mehdi, muhakkak benden sonra bela, yerinden yurdundan çıkarılma ve sürgüne uğrayacaktır. Açıklama. Hadiste, Hazreti Mehdi ve talebelerinin çok şiddetli belalarla imtihan edilecekleri, yaşadıkları yerlerden, yurtlarından çıkarılıp bulundukları ülkenin en uzak diyarlarına, yani en batısına ve en doğusuna sürgün edilecekleri haber verilmektedir.